Ağustos 2021'de meydana gelen sel felaketinden etkilenen Sinop'un Ayancık ilçesindeyiz. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ağır hasar alan binaların yeniden inşası için çalışmalarına devam ediyor. Bu konutların 47 tanesi 2 artı 1, geri kalan 32 tanesi 3 artı bir konut olarak tasarlanmış, yerel mimariye uygun, çevre dostu konutlar %90 mertebesinde kendisini tamamlamış ve yaklaşık bir ay içerisinde halkımızın hizmetine sunulabilecek durumdadır. Serdar sonra bir gün sonra devlet geldi buraya. Gerekenleri yaptılar. Gereken ilgi ve şefkati bize gösterdiler. Manevi anlamda ve maddi anlamda. Sağlam oldu, güçlü oldu, kaliteli oldu, güzel oldu. Felaketin felaketinin ardından birçok iş yerinin de bulunduğu küçük sanayi sitesi hasar görmüştü. Bakanlık iş yerlerinin yeniden inşası için başlattığı çalışmalarla iki adet yeni sanayi sitesi yaptı. Hasar gören iş yerleri ise onarıldı. Bu bölgede toplam 56 tane yeni dükkan yapılmakta. %85 seviyesinde dükkanlar tamamlanmıştır. Bizi heyecanlandıran şu, yani yapmış olduğu sanayi sitesindeki kalite çok önem verdiklerini gördük. Dükkanlarımız çok güzel bir şekilde oldu. Eskisinden daha kullanışlı, daha güzel bir şekilde olduğunu görüyoruz. Devletimiz hakikaten büyük bir devletmiş. Bunu gördük. Müzik